Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizler Survival Games arkadaşlar. Survival Games adrenalin yanımda Harun var.
Merhaba.
Dur şuradan kılıç çıkartayım ve güzel baltamız var.
Allah belanı vermesin. <clears throat> Ah, bir tuhaf oldum.
Harun güneşe gel.
Ben chest alıyorum. Bir tane.
Ortaya mı gittin mal gibi?
Ortaya gitmedim. Aa, taş, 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 tahta balta.
Oğlum bir mikrofondan uzaklaş lan. Öyle bir ses geliyor ki rahatsız ediyor.
Şu an
Ha tamam iyi. Böyle üflüyorum. Oo, değişik oluyor.
bazen öyle oluyor öyle.
Tamam böyle sesini.
Hop hop sana armorum var.
Ne gibi?
Bu gibi. Bu gibi. Ah. Ne var?
Ben vallahi güneşteyim. Geleceksen gel.
Oğlum ben seni bulurum en sonunda zaten her zaman buluşuyor. Ya
Senin baltan falan var değil mi?
tahta kılıcım var.
Benim baltam var. Oyun niye böyle bir şey oluyor? Oo güzel itemler.
Ah. Ben de o kadar iyi itemler yok. Şu an çıktım ben. Ortada buluşalım mı?
Sana
Ortada.
şimdi buluşamayız kanka.
Aha şurada chest var.
Güneşi bilmiyor musun kanka sen?
Hangi ev olan mı?
Yok yok, böyle merdivenden tırmanıyorsun.
Ben zaten şu an chest kontrol ediyorum. Böyle üstte bir chest var.
Üste mi çıkıyorsun?
Aha, üstteyim ben şu an. Sorun.
Ben de üstteyim.
Bir chest gördüm.
Şimdi bak kanka, çıktığında sağa mı gittin sola mı gittin?
Adam var, adam var.
Ben olmayayım o.
Hayır. Ben de değil.
Ölme sakın he.
Adam full demir set.
Ya ölme bak.
Aha. Kanka ölmeyeceğim tamam. Şu an kaçıyorum.
Aşağı atla, bir şeyler yap.
Kanka adam full demir set. Zaten yanıma gelmiş. Kaçıyorum ben şu an adamı. Şuradan chest'i alıyorum.
Aa demir kılıç yapabilirim. Benim şu an taş kılıcım var.
Ödüm kopuyor adamdan. 3, 4. Adam tam gitti yanımdan. Şu an ben ona gidiyorum. Ama gitmeyeceğim şu an, dalmayacağım zaten. Canım az ya.
Seni gördüm. Seni gördüm.
Hadi. Hadi.
Bak üste bak, ta üste bak.
Hadi.
Bir dakika. Ben de seni gördüm ya abi, orası değil işte. Şimdi dur. Şimdi olduğun yerde dur kanka.
Full set şu an.
Az kanka, ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Rahatsız etmeni, Skype rahatsız etmeni alacağım.
Aa.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oo fly çıkardım.
Aha ya hayır. Arama. Ben de rahatsız etmeyi arayayım bari.
Allah, ben de az önce videoyu durdurup aldım zaten. Ya zil çalıyor arkadaşlar. Videoyu durduruyorum yerinde. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kapıyı da baktık.
Hı.
Kanka zar zor geldim şu an. Adamlar diamond kılıçlı. Şuraya gideceğim.
Ben de birazdan. Abi manyak itemlerim var, armorlarım var.
Ortaya gelebilir misin?
Şu anda oradan atlarsam orta çok büyük bir zarar yapmış olabilir diyelim. Diyebilirim yani daha doğrusu.
Bak.
Sana ilk armorlarım var. Topluyorum şu anda armorlar. Bıçak.
Ah. Şuradan bir zıplayabilsem. Ya.
Sen kaç FPS alıyorsun?
O şu an 39.
Ben videodayım da 70 FPS falan alıyorum. Normalde 200 FPS falan.
Ya çıkamadım bir türlü.
Gereksiz.
Ya çıkamıyorum.
Oğlum sen nereye çıkamıyorsun?
Ortaya yakın mısın sen?
Evet.
Gelebilir misin?
Hayır. Abi ortanın üstündeyim ben. Atlarsam ölmem de canım yarıya iner.
Öf, sana
Abi hem burada ne güzel itemler var. Diamond'ın var mı?
yok. Aa ben senin yanına geleceğim. Gelebilirim şu an senin yanına.
Benim yalnız hemen merdivenden çıktım.
Merdivenden mi? Ben geliyorum şu an yanına.
Yalnız benim diamond'ım var. Şurada ileride 3 tane demirim var. Bir tane diamond'ım var.
Geldim geldim yanına geldim. Geldim de şimdi şöyle.
Oradan çık, sola git. Geldiğin yerden sola git.
Sen almışsın burada zaten bir sürü chest.
Sola git direkt. O boş olanları takip et işte.
Aa, parlak aç. Tamam, lag yok şu an bende.
Aa, ikimize de demir kılıç yapabiliriz.
Tamam bekle şuradaki sen bütün oha armor atmışsın sen yere.
Atmadım oğlum, ben armor falan atmadım yere. Ne armorlar var?
Demir armorlarım var şu an.
Ben atmadım vallahi.
Kim var lan?
Ben full iron set oldum sayılır, pantolon aldım. İki tane golden carrot'ım var oğlum.
Adamlar yere armor at. Ve demir zırh at. İnanamıyorum. Ben şu an yanına geliyorum sayılırım. Ya bir taş kılıç çıkmadı. Taş kılıcım yok.
Benim taş kılıcım var ama bir tane çıktı chest'te. O da şans. Oh be, sonunda. Yok ama.
O hadi bir yerlerden çıksın bir şeyler. Adam akıllı şeyler çıksın artık. Kasma ya.
Bunları da katayım.
Maksimum FPS 92 FPS'ini kaç yapacağım? O taş kılıç.
Sonunda buldu adam.
Ah, adam var. Ya öldüm ya.
Beni izlesene. Taş kılıcı bular bulmaz öldüm.
Seni
Deathmatch'e kalırsam bir videoyu açacağım zaten.
altın. Geldim yanına. Oha. Aha, adamlar da buradaydı. Adam buradaydı. Buralardaydı. Kaç oradan. Ne çıktı?
Ya yemek yemem. Lan botu attım aşağı olsun.
Bir şey olmadı.
Ya şunları atacağım şuraya ya. Tel için biriktiriyorum ama şuradaki chest'i aldım mı lan?
Al.
Almadım. Oo, goldu da yapın falan. Şurada var. Ataş şöyle.
Bana at. O armorlara ihtiyacım var.
İkimize de güzel demir kılıç yapacaktık da öldün ya.
Kanka adam vardı buralarda arkanda. Arkalarda adam vardı. Sen soldan git dedim, ben sağdan gitmişim. Ben o adamı bulayım bebe. Adam buralardaydı.
Ya mikrofonu uzaklaş yerinden.
Tamam. Şimdi ben...
İyi tamam.
Burak EG adam beni öldüren Türkmüş. Yok lan. İki adam Türk. Kanka. İki adam Türk. Vallahi bak.
Oğlum 4 tane golden carrot'ım var lan.
Türk'üm de kanka, Türk'üm de Türk'üm. Adam yere demir set attı.
Nerede bana tarif et.
Senin ihtiyacın olan şeyler. Ayakkabı ama yaktı neyse. Ayakkabı pantolon attı. Ya bir de kask. Adam demir diamond. İşi zor.
Ne biliyorum, belki Clean'ın babasını yapardım. Belki yaparım, belki yapamam. Oğlum envanterimde yemek kaynıyor anasını satayım. At şunu.
Attım bir kez yere. Aynen. Ben gördüm onu. Sonra kapalı. Tamam. Kapalı.
Oo sonunda.
Ne?
Demir set oldum sayılır. Şunu at.
Hani? Neredesin?
Pantolon lazım kanka. Şöyle yemek yiyelim. Yemek kaynıyor anasını satayım envanterim. Ya çakmak lazım oğlum ya. Çakmaksız olmuyor. Dur ben şuradan bir tane çakmak yapayım.
Bak.
Tamam. Bir kasıyor şu an. Ne yapıyorsun lan?
Çakmak yaptım da. 5.
Envanterini mi düzenledin?
Yok ya, çakmak yaptım. 5 tane demirim var.
Kanka bir kişi öldürürse deathmatch.
Aynen.
Beni at.
Buraları toplamışlar herhalde.
Kastı ya. Senden kasıyor mu?
Hayır. Aa, buraları toplamışlar. İleriden elmas çıksa var ya. Ağlarım.
Aynı adam beni burada öldürdü kanka ileride.
Ben aşağı atlıyorum. Korktum.
Bakayım nerede öldürdü beni adam buralarda mı diye bakacağım. Ben Türk'üm yaz kanka.
Ben Türk'üm.
Aha adam beni öldüren adam seni tam aşağıda.
Abi korkuyorum, üstümde mi?
Hayır.
Neyse.
Adamlara dalmayı planlıyor.
Ben ortaya gidip demir kılıç yapayım.
Hayır, ortaya sakın gitme. O Türkler var ve Diamond kılıçlar var.
Abo! Teamler mi?
Türk, Türk.
Teamler mi?
Evet. Ben de Türk'üm yazsana.
Ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm. Beni de alın içinize.
Şu an adamla tartışıyorlar. Aha düşürdü aşağı adamı. Dal lan dal dal çat şuna. Hah dal şuna. <coughs> Tamam öldü demir kılıçlı. Full demir. Aha adamı aldı lan. Adam hacker. Diamond kılıçlı aldı.
Aa, şimdi ne yapacağım ben oğlum ya? Bir videoyu atacağım kesinlikle.
Kanka.
Yenilsem de atacağım.
Bora Kahraman.
İnşallah çok işinize yarayacak.
Bana.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah böyle alırım ya Rabbim. Demir kılıç da yapamadım. Ortada adam var mı?
Adam demir kılıçlıydı ama şimdi diamond kılıçlı olmuş.
Adam ortada adam var mı?
Yok var. O adam. Aynı.
İyi tamam, ben şuraya.
Kanka şu an adam ateş yaktı. Adam eşya atıyor lan. Senin ihtiyacın olan eşyaları atmadı.
Bana pantolon lazım oğlum.
Evet orada var ve demir kılıç. Bence aşağı in kanka.
Aşağı indim zaten ben. Ortayı gözetliyorum.
Kanka ortaya gel. Ortaya gel, adam ortada değil. Adam senin ihtiyacın olan şeyleri aşağıda at.
Hadi deathmatch başladı. Bismillah.
Bunu atacağım mı?
Tip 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 tip. Atacağım. Aha. 2 1 vs 1. İnşallah ben alırım.
Ha. Aa, atıyor mu lan okları?
Hadi gel.
Dur.
Hadi lan onun adamın yanına git. Dal lan şu adama. Adam mıdır nedir? Adam bir şey yapıyor. Dal dal kılıçla dal. Dal dal. Adam diamond kılıcı var, ölecek işte.
Öldüm püh be.
Aynen. Hadi neyse. Çık.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldük. Dediğim gibi deathmatch yapalırsam yapacağım dedim. Oğlum adam canımı öyle bir azalttı ki kanka, görmelisin.
Bıraktım videoyu şu an.
Hayır, iki vuruş attı, öldüm ya. Bu nedir? Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.